Hava gerçekten sıcak. Şaban'ın vuruşuyla şimdi maç başladı. Ömer Han'ı gördü en çizgideki. Offside yok. Şimdi Metehan gidiyor. Bu sefer becerebilecek mi? Gol.
Gönderdi. Orada defansta Bilal Oğuz karşıladı. Bilal Oğuz ayağından fazla açtı, topu kaptıracak oldu. Tekrar Mavriyan topu aldı. 99 numaralı oyuncu Halil Samet pasını verdi. 10 numara Ömerhan çalımını attı. Güzel şık bir çalım attı. Şimdi pasını çıkardı. Kaleye baktı. Vurdu. Top üstten out'a gitti. Şimdi yakında arkadaşı Metehan'ı gördü. Ömerhan içeriye baktı. Ortasını yaptı. Orada Durmuş vuramadı. Durmuş'un hatasında arkada çok rahat bir kafa vuruşuyla golü buldular. Fevzi girmeye çalıştı. Ömerhan. Ömerhan'a pası verdiler. Bomboş gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Gol mü geliyor? 5. gol şimdi Ömerhan'dan geldi. Orada Metehan 7 numarasıyla kaleye baktı. Karşısına aldı topçuyu. Sıyrıldı. Vurdu ve gol geldi. Çok rahat aldı. Offside bekle. Şimdi çizgiden çıktı Metehan. Bir gol daha mı geliyor? Kaleciyle karşı karşıya. Vurdu ve gol geldi. Kaleci mükemmel gördü. En geride. Adnan Tizer. Adnan Tizer'den çok büyük hata. Kale boş. Kaleci orada topu aldı. Kaleciye yapılan hareket faul. Osman Nuri offside yok. Ömerhan'a gönderdi. Ömerhan bomboş gidiyor. Kimse baktı yok. Ömerhan gidiyor. Bir gol daha mı geliyor? Ömerhan çok rahat aşırtma yaptı ve oyunda bu dakikalarda. Şimdi yine bomboş geliyorlar. 3 kişi Mavriyan Spor'da kaleciyle karşı karşıyalar. Vurdu ve gol geldi. Sanırım 9-0 oldu. Alican. Alican karşısında bir kişi var. Geri çıkardı Ömerhan. Ömerhan çekti. Vurdu. Kaleci ve gol. Mükemmel bir gol attı. Balotelli gibi attı golü. Ömerhan Çıldır. Fatih uzun gönderdi. Yine bomboş. Offside yok. Alican gidiyor Ömerhan'la beraber. Alican gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Alican, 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 Alican ve gol. Goller ardı ardına geliyor. Bu sefer kontrol etti. Kale bomboş. Şaban Bal yetişemedi. Vurdu, kale bomboş. Out'a gitti. Osman Nuri sağ tarafta Salih. Alican offside'den kaçmaya çalıştı. Offside yok. Devam ediyor onun. Oyun şimdi derinlemesine gönderdi. Kaleci çıktı. Çalımı attı. Boş kale ve gol. 77 numaralı oyuncu Sarp Efe Soydan golü atıyor.
Gollerin ardı arkasında bulundular ama yok. Şimdi orada bir karmaşa, karambol oluştu. Top oradan çıktı ama hakem faulünü verdi. Sarp Efe de topun başında. Osman Nuri mi vuracak, Sarp Efe mi? İkisi de gerildi. Hakem işaretini verdi. Geliyor. Vurdu ve mükemmel bir gol geldi. Yaklaşık 25-30 metreden şimdi bomboş. Yiğit gidiyor. Bilal Koç da orada karşısını aldı. İçeriye doğru bir pas. Efe kaleci kurtardı. Şimdi oradan mükemmel çıktı. Gidiyor. Mükemmel geldi oraya kadar Ahmet Şahin vurdu ve golü attı. Frank offside yok. Çizgi gerisinden çıktı Osman Nuri. Gole gidiyor. Ömerhan da golü kokluyor. Ömerhan pas istiyor. Pas geldi. Ömerhan golü attı. Gol. Osman ara pasını verdi. Geriden çıktı Mehmet Yağız Kıvrak. Gol mü geliyor? Kaleci kurtardı. Osman aradan gönderdiğine offside yok. Kaleciyle karşı karşıya. Engelleme var gibi hakem şimdi faulü verdi. Kırmızı mı geliyor? Sarı mı? Sarı kart geldi. Osman mı vuracak? Osman geldi, vurdu. Mükemmel bir gol geldi. Bir gol daha geldi. Ve maç bitti. Diğer maçta DYB Aladağ Kooperatif